Nur Suresi Medine'de nazil olmuştur. kırk altı ayettir. Suretün suredir. Enzelnaha inzal ettiğimiz suredir. Feratnaha hükümlerini farz kıldığımız suredir. Venzelna indirdik fiha o kitapta ayatin beyinatin apaçık ayetler indirdik. İnsanın dünyasıyla, ahiretiyle, itikadıyla, ameliyle vesaire her şeyiyle alakalı ayetler indirdik. Apaçık ayetler indirdik. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ ta ki düşünüp ibret alasınız. Ezzaniyetü zina eden kadın ve zani zina eden erkek. Feclidu vurun. Külle vahidin minhuma her birine miyete celdetin yüz sopa vurun. İspat edildiği takdirde, dört şahitle ispat edildiği takdirde zina eden erkek zina eden kadına yüz sopa vurulur. Bu bekar olanlar için. Evli olanlar için recm edilir. Ve la ta'huzküm tutmasın bihima rafetü fi dinillah. Allah'ın dinini, dini emirleri yerine getirmek için e, merhamet, merhametli davranmamalı. Ve la ta'huzküm tutmasın bihima rafetün. Merhamet duyulmaz fi dinle Allah'ın dinini uygularken onlara merhamet edilmesin. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah ahirete iman edenlerden iseniz onlara verilen cezada merhamet olmasın. Ve leşhed azabehuma onların azabına şahit olsun. Taifetü minel müminin müminlerden bir taife şahit olsun. Dört tane şahitle ispat edildiği takdirde onlara karşı acıma duygusu olmamalı, müminlerden bir kısmı ibret olsun diye şahit olmalıdır. Ezzani zina eden erkek la yenkihu illa zaniyete müşrike. Zina eden erkek iffeti kadınla evlenemez. Ancak zaniye veya müşrike ile evlenir. Ve zaniyetü zina eden kadın la yenkihuha illa zane müşrik. İffetli erkekle evlenemez. Ancak zani veya müşrik olan erkekle evlenir. Ve hurrime zâlike alel müminin bunların müminler ile evlenmesi haramdır. İffetli olanlarla evlenmesi haramdır. Vellezîne yermûnel muhsanâti İffetli kadınlara zina isnadında bulunanlar. Sümme lem ye'tû bi erba'ati şühedâe dört tane şahit de getirmeyenler, getiremeyenler. Zina isnadında bulunuyor iffetli kadına, dört tane şahit de getiremiyor. Feccidûm onları Temani celdeten, yüz seksen tane sopa vurun. Ve la tekbelû lehum şehadete ebede. Ebedi şahitlerinde, şahitliklerinde kabul etmeyin. Ve ulâikem fasikun, onlar fasık olanlardır, zalim olanlardır. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bundan sonra tevbe edenler ve aslahu, ıslah hal edenler müstesna. Fe innallâhe gafur rahim. Allah gafurdur, rahimdir onlar hakkında. Vellezîne yermûne ezvâcehum. Onlar ki hanımlarına zina isnad ederler. Ve lem yekun lehum şühedâ illâ enfusühum. Kendilerinden başka şahitleri de yok. Eşine zina isnad ediyor, şahit de yok. Kendinden başka şahit de yok. Feşehâdetü ahadihim, onların her birinin şahitliği erbâ şehâdâti billah, Allah'a karşı yemin etmeleridir. Allah'a şahit tutarak yemin etmeleri. İnnehu lemines sâdikîn, doğrulardandır diye. Dört defa Allah'a şahit tutarak şahitlik yapar, kendisi doğru olduğunu ifade etmek ister. Vel hâmisetü, beşinci de el lanetallahi aleyhi. Allah'ın laneti onun üzerine olsun, kendi üzerine olsun. İnkâne minel kâdibin, yalancılardan ise. Allah'ın laneti üzerine olsun, böyle yemin eder. Ve yedrev anha azabe, azabı kaldırır. En teşhed erba'a şehadatin billah. Dört defa Allah'ın adını anarak şahitlik yapmasıyla azap kalkmış olur. İnnehu leminel kâdibin. O kadın der ki o yalancılardandır. Bana zina isnad ettiğinde yalancılardan, yalancılardandır demek suretiyle dört defa şahitlik yapmış olur kendi adına. El hamisete, beşinci de kadın el enne gadaballahi aleyha, Allah'ın gadabı kendi üzerine olsun. İnkâne mines sadikin, o erkek sadıklardan ise Allah'ın gadabı kadın kendi üzerine olsun. Böyle şahitlik yapmış olur. Böyle olunca erkek kadın dört defa şahitlik yapmış olunca beşincide de beşinci şahitlikte de kadın o doğrulardan ise Allah'ın gadabı kendi üzerine olsun. Hanım kendi üzerine olsun. Bu şahitlikten sonra e, azap kalkmış olur. Erkek iftira suçundan kurtarmış olur. Kadın da recimden kurtarmış olur. Velevlâ fadlullah aleyküm ve rahmetuhu. Allah'ın fazlı rahmeti olmasaydı, Allah'ın fazlı rahmeti insanlar için sonsuzdur. Allah'ın lütfu olmasaydı, rahmeti olmasaydı helake ererdiniz. Ve ennallah Allah tevvabün, Allah tevbeleri kabul edendir. Hakimin, Allah hüküm hikmet sahibidir.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hanımına iftira edilmişti. Ayşe radıyallahu anha fevkalade müstesna bir hanım. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın en zeki hanımlarından, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hususi umumi hayatına vakıf çok büyük alim bir hanım idi. Kadınlar arasında İslamiyet'in yayılmasına sebep olan müstesna bir hanım idi. Ancak ona münafıklar bir vesileyle iftira etmişlerdi. İnnellezîne câ'u bil ifki, peygamber eşine iftira edenler usbetun minküm, içinizden bir gruptur. La tahsebu şerre leküm, bunu şer, şer zannetmeyin. Bel ve hayrul leküm, belki sizin için hayırlıdır. Likülli imri minhum mektesebe minel itmi. Onlardan her biri için kazandıklarının vebali günahı vardır. Vellezî tevellâ kibrehu, bunda peygamber ailesine, peygamber eşine iftira edenlerin elebaşlarına gelince minhum onlardan lehum azâbun azîm, büyük azap vardır. Peygamber eşine iftira edenlerin elebaşları için büyük azap vardır. Levlâ iz semi'tumuhu, duyduğunuzda zannel müminûne vel müminât ve enfüsihim hayren. Müminler husn-ı zanda bulunmaları gerekmez miydi? Ve kâlû hâzâ ifkün mübîn, apaçık iftiradır demeleri gerekmez miydi? Levlâ câ'u aleyhi bi erba'ati şühedâ, peygamber eşine iftira ettiklerine göre ve dört tane şahit de getiremediklerine göre feydemeyetü bi şühedâi, üç şahit de getiremediklerine göre feulâke indallâhi, onlar Allah katında hümül kâdibûn, yalancıların ta kendileridir. Felevlâ fadlullâhi aleyküm ve rahmetuhu fid dünya vel ahireti. Allah'ın dünyada ahirette insanlara lütfu, merhamet olmasaydı lemesseküm, size isabet ederdi. Fîmâ fettum fîhî, bu içine daldığınız peygamber eşine iftirada size isabet ederdi. Azab-ı azim, büyük azap iftira, büyük azap isabet ederdi. İz telakkavlehu bi elsinetikum, birbirinize aktarıyordunuz. İftirayı birbirinize aktarıyordunuz. Ve tekulûne diyordunuz. Ve efaküm ağzınızda maalesef bihi, maalesef leküm ilm. İlminiz olmadığı şeyi ağzınızda geveliyordunuz.
Ve tahsebûne heyyinen, bunu önemsiz sayıyordunuz. Ve huve indallah, halbuki bu Allah katında azim, büyük, çok büyüktür. Peygamber hanımına iftira etmek çok büyüktür. Siz bunu önemsiyor, önemsemiyordunuz, mühim addetmemekteydiniz. Ama peygamber eşine iftira etmek Allah katında çok büyüktür. Çok büyük vebali günah gerektirir. Velevlâ iz semi'tumuhu, işittiğinizde kultum demeniz gerekmez miydi? Ma yekûnu lena en netekelleme bihâze. Biz bu hususta hiçbir şey konuşacak durumda değiliz. Ha sübhaneke hâzâ haşa böhtan azim, en büyük iftiradır demeniz gerekmez miydi? Yaidükümullah, Allah uyarır. En te'udu limithli, benzerine dönmemeniz için uyarır. Ebeden, ebedi uyarır. İn kuntum müminin, gerçekten müminlerden iseniz. Ve yübeyyinullahu lekümül ayat. Allah ayetlerini böylece açık açık beyan eder. Vallahu Allah alimun hakim. Allah her şeyi en iyi bilir. Hakimin, Allah hakimdir. İnnellezîne yuhibbûne en teşiyel fahişetü. Hayasızlığı yayanlar fillezîne âmenû. İman edenler hakkında hayasızlığı yayanlar lehum azabun elimun. Elem verici azap vardır. Fi dünya, dünyada elem verici azap vardır. Dünyada rüsvaylık vardır. Vel ahireti, ahirete azap vardır. Vallahu alem ve entüm la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. En doğruyu Allah bilir, siz bilemezsiniz. Velevla fadlullah aleyküm ve rahmetuhu. Allah'ın lütfu, rahmet olmasaydı helake ererdiniz. Ve ennallah, Allah raufun. Allah çok şefkatlidir. Rahimün, sonsuz merhamet sahibidir. El Fatiha.